Evet. Şimdi burada yine bir fonksiyon türevi verilmiş. Bu sefer e, bu adamın integralini alacağız tabii ki y fonksiyonunu bulmak için. Bu arada bu tipteki denklemlere diferansiyel denklemler deniyor. Yani fonksiyonun kendisini bilmiyoruz burada y'yi ve y'yi bulmamız isteniyor özünde. E, ama y hakkında y'nin türevi, ikinci türevi, belki beşinci türevi neyse kullanılarak size bir bilgi veriliyor burada. Buna diferansiyel denklem diyorum. E, buradaki gördüğünüz spesifik olarak birinci türevleri içeren olduğu için birinci dereceden diferansiyel denklem oluyorlar. E, ve şurada y'yi mesela bulacağız. Artı c gelecek değil mi bunun integralinde? İşte o c'yi bulabilmeniz için size ekstra bir bilgi verilmeli demiştim ya. O bilgi de bu. Bunlara initial value problems deniyor. Çünkü şey gibi düşünüyorsunuz yani tam olarak şu ismin gelme sebebi initial hani bir başlangıç e, başlangıçta ne oluyormuş size onu söylüyor burada gibi düşünün. Bu sanki fiziksel bir sistem. Atıyorum bir tane particle var ve onun gittiği yol y fonksiyonu da biz bilmiyoruz. Burada size her saniyede x'i de zaman gibi düşünün. Her saniyede hızı verilmiş bu particle'ın. Siz bu hız üzerinden yolu verecek fonksiyonu bulmaya çalışıyorsunuz ama demin dediğimiz gibi bir fonksiyon family'si buluyorsunuz. Ee, orada bunlardan hangisi spesifik olarak ta- bu particle'ın takip ettiği yoldur demek için particle'ın başlangıç noktasını atıyorum vermesi lazım ya. İşte o zaman eksi biri gösterirken particle da tam sıfır noktasındaymış gibi bir o başlangıç noktasındaki şeyi veriyor, bilgiyi veriyor size. Initial value'muz bu. Böylece buradan sonrasını çizebiliyorsunuz. Bu da hani fiziğin bu deterministik bakış açısı. İşte ilk anda ne olduğunu biliyorsam teorim bana e, bu- bütün her şeyin nasıl gerçekleştiğini anlatabilmeli falan gibi bir bakış açısı var ya fiziğin. Onun gibi düşünün. İlk anda ne olduğunu size initial value buradaki adam söylüyor. Siz de oradan integralin constant'ını buluyorsunuz. Şimdi yetmiş dört için mesela bakalım. Y'nin türevi dokuz x kare eksi dört x artı beşmiş bu durumda. Y için x küp yazmalıyım. üçe de bölmeliyim. Şöyle eksi iki x kare diyeceğim. Artı beş x diyeceğim ve artı her zaman bir constant alabilir. Bu olduğunu biliyoruz y'nin. Değil mi? Bu adamın türevi buraya gelecek. Bir de şunu kullanıp c'nin ne olduğunu bulacağım. Y'nin içerisine eksi biri koyarsam sıfır vermesi gerekiyor. Y eksi bir yani. Bir yandan sıfıra eşitken bir yandan şu yukarıdaki adam da eksi üç, eksi iki, eksi beş artı c'ymiş. Buradan c'nin kaç olduğunu bulduk. Ee, eksi on artı onmuş. on olduğunu bulduk. Bu da bize yani y'nin üç x küp eksi iki x kare artı beş x artı c olduğunu gösteriyor. Aynı şeyi yetmiş yedi için de yapacağız. yetmiş yedi bir artı cos t. Burada t'ye göre s fonksiyonunun türevi alınmış. Bu durumda s için adayım nedir? T olacak bir kere birin integralinden. Cos t'nin integralinden sin t geldi. Artı bir de c gelecek. Ve c için s sıfırın dört olduğunu biliyorum. dört S sıfıra eşitmiş ki S sıfır da sıfır artı sin t, sin sıfır, sıfır artı c'ye eşit. Yani this means C dört, o da ne demek? S fonksiyonu, yani burada yukarıda da yazmadım ama t'nin bir fonksiyonu olarak t artı sin t artı c yerine de dört yazacakmışım.